Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütübisten zekat hakkında müşterek hadisler bölümü okuyoruz. iki bin on dördüncü hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam buyurdular ki, sizi ticari olmayan atın ve kölenin zekatından affettim. Öyleyse gümüş paralarınızın zekatını verin. Bunun her kırk dirhemine bir dirhem vereceksiniz. Ancak yüz doksan dirheme zekat düşmez. iki yüz dirheme ulaştı mı beş dirhem verilecektir. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bereketli olsun diye okuyoruz. Bu konuda alimlere, onların eserlerine müracaat etmek gerekir. iki bin on beşinci hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh'ın anlattığına göre Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kendisini Bahreyn'e gönderdiği zaman ona şu gelecek talimatı yazılı olarak vermiş ve altını da Resulullah Aleyhisselam'ın mührü ile mühürlemişti. Mühüre nakşedilen yazı üç satır halindeydi. Bir satırda Muhammed, bir satırda Resul, bir satırda da Allah yazılıydı. Mektup şöyleydi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın Müslümanlara farz kıldığı ve Allah'ın da Resulüne emretmiş olduğu zekat farizasıdır. Müslümanlardan her kimden bu usulünce talep edilirse derhal verilmelidir. Kimden de belirtilenden fazlası istenirse vermesin. bir. yirmi dört ve daha aşağı miktardaki deve için koyun olarak vacip zekat her beş devede bir koyundur. iki. yirmi beşe ulaştı mı otuz beşe kadar dişi bir bintü mehaz, yani ikinci seneye basan dişi deve. Eğer bintü mehaz yoksa bir İbnü Lebun, yani ikisine basan erkek deve. üç. otuz altıya ulaştı mı kırk beşe kadar bir dişi bintü lebun, üç yaşına basan dişi deve. dört. kırk altıya ulaştı mı altmışa kadar erkek devenin aşacağı bir dişi deve. Tarikul fal, tarikatül fal. beş. altmış bire ulaştı mı yetmiş beşe kadar bir ceza, beş yaşına basan bir deve. altı. yetmiş bire ulaştı mı doksana kadar iki bintü lebun. yedi. doksan bire ulaştı mı yüz yirmiye kadar erkek devenin aşacağı iki hıkka dördüne basan deve. sekiz. yüz yirmiyi aşınca her kırk için bir bintü lebun. dokuz. Her elde bir hıkka. on. Sadece dört devesi olana zekat düşmez. Sahibi nafile olarak verirse o başka. on bir. beş devesi olana bir koyun düşer. on iki. Koyunun zekatı saime olanlardan alınır. Saime kırda otlatılan hayvana denir. Saime koyun kırka ulaştı mı yüz yirmiye kadar bir koyun alınır.
on üç. yüz yirmi geçti mi iki yüze kadar iki koyun alınır. on dört. iki yüzü geçti mi üç yüze kadar üç koyun alınır. on beş. üç yüzü geçti mi her yüz koyunda bir koyun alınır. on altı. Adamın sahibe koyunları kırktan bir eksik olsa ona zekat düşmez. Sahibi nafile olarak kendinden verirse o başka. on yedi. Zekat korkusuyla müteferriklerin araları birleştirilmez. Birleşik olanları da ayrılmazlar. on sekiz. İki ortağın malından alan zekata her ikisi de adalet üzere birbirlerine müracaat ederler. on dokuz. Zekat olarak çok yaşlı, ayıplı ve koç teke gibi döl hayvanı verilmez. Zekat memuru kabul ederse o başka. yirmi. iki yüz dirhemlik gümüşte onda birin dörtte biri yani kırkta bir miktar zekat vaciptir. yirmi bir. Gümüş miktarı yüz doksan dirhemse iki yüz dirhemden az olursa zekat yoktur. Sahibi verirse o başka. yirmi iki. Kimin deve sayısı zekat olarak bir ceza vermeyi gerektiren miktarı bulur ve fakat sürüsünde ceza olmaz da hıkka olursa bu kimsenin hıkka kabul edilir ve buna adama kolay geldiği takdirde iki koyun eklenir veya yirmi dirhem eklenir. yirmi üç. Kimin zekat olarak hıkka vermesi gerekir ve fakat sürüsüne hıkka olmaz ceza olursa adamdan ceza kabul edilir. Zekat memuruna ona yirmi dirhem veya iki koyun verir. yirmi dört. Kimin zekat olarak hıkka vermesi gerekir? Fakat sürüde hıkka değil bintü lebun olursa adamdan bintü lebun kabul edilir. Kendisine iki koyun veya yirmi dirhem verilir. yirmi beş. Kimin zekat olarak bintü lebun vermesi gerekir? Ancak bintü lebunu yok, hıkkası varsa kendisinden hıkka kabul edilir. Zekat memuru kendisine ayrıca yirmi dirhem veya iki koyun öder. yirmi altı. Kimin zekat olarak bintü lebun ödemesi gerekir? Fakat bintü lebunu olmaz, binti mehaz olursa ondan bintü mehaz kabul edilir. Ancak yirmi dirhem veya iki koyun daha verir. yirmi yedi. Kimin zekat olarak bintü mehaz vermesi gerekir? Fakat binti mehazı olmaz, bintü lebunu olursa kendisinden bintü lebun kabul edilir. Zekat memuru yirmi dirhem veya iki koyun verir. yirmi sekiz. Eğer adamın münasip şekilde bintü mehaz yoksa, İbn Lebun varsa bu ondan kabul edilir. Beraberinde bir ödeme gerekmez. Bunlar fıkıhla ilgili hadisler. Biz bunları bereket olsun diye okuyoruz. Şimdi ben konunun dışında bir şey söyleyeceğim. Bakın. Gidin Yahudilere, Hristiyanlara ya da diğer dinlere bakın. Böyle bir detay görecek misiniz? Bu günlük hayatta, günlük hayatta zekata mallardan alınması gereken oranları belirtiyor.
Her konuda böyle detay var. Kur'an-ı Kerim'de ve onu açıklayan hadislerde. Bu hadisler olmasa bu din olamaz. Bu din var, hadislerle var. Bu dinin peygamberi var. Onun bize öğrettikleri var. Bakın, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın hakkında çok bilgi yok. Hadi İsa Aleyhisselam hakkında bir parça bilgi var. Musa Aleyhisselam hakkında hiç bilgi yok neredeyse. Çok az bilgi var. Yani Yahudi kaynaklarında. Ve onlardan dünya hayatına yönelik şöyle evlenin, şöyle ayrılın, şöyle ticaret yapın, şöyle vergi verin. Hiçbir şey yok. Böyle din olur mu ya? E, din gelmişse benim hayatımın tamamını şekillendirmek mecburiyetindedir. Ama yok. Bakın, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğu, İslam'ın hak din olduğu apaçık ortada. Bunun ispatı da hadisler. Bize Kur'an yeterli diyenleri boş verin, çöpe atın onları. İslam dışında hangi dinin böyle bir iddiası var? Ben hayatın her alanını şekillendiririm diye. Bizim ölçü birimlerimiz var ya hadislerde. Bizim bir ortaklığı nasıl başlayacağımız, nasıl devam ettireceğimiz, nasıl sonlandıracağımız var. Konuyu çok uzatmak istemiyorum. Ama bir avukat, hukukçu hadislere baksa oradan kendi alanında konular görür. Bir maliyeci baksa görür. Bir iktisatçı baksa görür. Bir devlet idareden baksa görür. Bir asker baksa görür. Bir pedagog baksa görür. Bir psikolog baksa görür. E başka hangi dinin böyle bir iddiası var? İslam hak dindir. İslam hak dindir. İslam hak dindir. Velhamdülillah.